Milyoner başlıyor. 2000 lira değerindeki ilk sorumuz geliyor. Hangisi yolcu uçaklarında seçilebilecek koltuk tiplerinden biridir? A. Tavan arası. B. Cam kenarı. C. Merdiven altı. D. Kapı pervazı.
B. Cam kenarı son kararım.
Ve 5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Ağzının suyu akmak ne demektir? A. Suspus olup beklemek. B. Hiç susmadan konuşmak. C. Çok beğenip istemek. D. Çok sıkılıp vazgeçmek.
C. Çok beğenmiş, çok beğenip istemek son kararım.
Elazığ'da ne derler? Elazığ'da ağzının suyu akana ne denir?
Şörgü yakmak denir.
Şoriginsin, şorigin.
Aynen şörgü. Sizde de bir Palo aksanı var.
<laughs> Evet, alıyoruz. Ve sırada 7500 lira değerindeki üçüncü soru var. Soru geliyor. Anlattığı futbol maçının hakemi için hangisini diyen bir radyo spikeri muhtemelen maçın sona erdiğini kastediyordur? A. Son düdüğü çaldı. B. İkinci korneri verdi. C. Üçüncü penaltıyı gösterdi. D. İlk kartı çıkardı.
A. <clears throat> A. Son düdüğü çaldı son kararım.
Ve sırada 10.000 lira değerindeki dördüncü soru var. Soru geliyor. Hangisi tatlıcılarda sıkça bulunabilecek bir tatlı değildir? A. Fırın sütlaç. B. Peynir helvası. C. Cevizli baklava. D. Abuzer kadayıf.
Açıkçası fikrim var ama çok da emin olamadım şu an bir fırıncı olarak da bunu bilemezsem. <laughs>
Fırın sütlaç, peynir helvası, cevizli baklava, abuzer kadayıf.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum burada ya.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangisi tatlıcılarda sıkça bulunabilecek bir tatlı değildir? A. Fırın sütlaç, B. Peynir helvası, C. Cevizli baklava, D. Abuzer kadayıf. Ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı.
Evet, seyircilerimizin %46'sı B demiş, %48'i D demiş. Peynir helvasıyla Abuzer Kadayıf arasında kalmışlar.
O güzel kadayıfı pek hatırlayamadım açıkçası normal kadayıf mıydı diye. Peynir helvası. B peynir helvası son kararım.
Stüdyodaki seyircilerimiz de beni bugün çok şaşırttı. Abuzer Kadayıf diye bir tatlı var mı sizce? Abuzer Kadayıf bir arkadaşlar film kahramanı. Nereden uydurdunuz?
Aa,
Ya peynir helvasını bilirsin. Tatlıcılarda bulunur. Fırın sütlaç bulunur. Cevizli baklava bulunur. Bari öbür jokerlerden birini kullanaydık.
değil mi? Doğru. Sağlık olsun. <laughs> Hiç bilemedim.
Sağ olun.
<laughs> Sağlık olsun.
Geleceğiz bir gün simit yemeye.
İnşallah bekleriz.
Geldiğimde mutlaka uğrayacağım.
İnşallah bekleriz.
Tamam hemşerim.
<laughs>
Hemşerim mutlak bekliyorum.
Geleceğim mutlaka.
Mutlaka bekliyorum.
Peki. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.